Azərbaycanda vətəndaş hərbi olmasın. Yəni Azərbaycan Gürcüstan gününə salınmasın. Azərbaycan Tacikistan gününə salınmasın. Yəni kardeş kardeşe karşı kovga alırsa bunun yaraları 40 il gedər, 50 il gedər. Milləti bunu qoymamaq. Və ona görə də ben hakimiyyəti, Cumhurbaşkanlığını kurban verdim.
Türkiye'de size en çok hangi lider yardım etti? Rahmetli Özal mı, Demirel mi yoksa Sayın Türkeş mi?
Ben Türkiye'den vallahi bir şey gözlemiyorum. Yardım yapmağını. Yani Türkiye'nin özünün kendi şeyleri, çıkarları çoktur. Ama ben Türkiye'den bir şey istedim. 200 milyon dolar kredi. O krediyi elə yubattılar ki, o zaman o kredi verilseydi bizim çok şeylerimiz belki de iyi olur. Gücümüz çatmadı. Mesela diyelim ki ben aktardım da sordum da istemem kime dediğimi demem.
Azerbaycan bizden yardım olarak ne istediyse onu da verdik.
Türkiye Elçi Bey'e bence hemen hiç yardım etmedi. Elçi Bey gerçek bir halk kahramanıydı ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin en yakın dostuydu. Türkiye topraklarını bastığında toprakları öpecek kadar bize dosttu. Hiç yardım etmedik. Onu kaderiyle baş başa bıraktık ve Azerbaycan'ı kendi elimizde Ruslara bıraktık.
Mən istəmədim ki, başqa məmləkətlərdən para götürüm. Mesela İran verdi. Götürmək olmaz. Başqa məmləkətlərdən istəmirdim. Mən istəyirdim ancaq Türkiyə ilə işlərimi qurum. Maalesef mənə elə gəlir ki, ben Türkiyədə iyi dərk edilmədim.